Siz aldınız. Elimizde veriler var. Belki 4, belki 6 veri. Orta Doğu'da yani Suriye'de yaşanan durumu görüyoruz çok net. Türkiye'de 15 Temmuz bir FETÖ sıkıntısını gördük çok net. Siz Ergenekon sürecini yıllarca anlatmaya çalışan bir kişiydiniz. FETÖ'yü de anlattınız aslında zamanında. Şimdi o somuta geldiğimizde ne görüyorsunuz?
Çok net, çok açık bakın. Demin bir şey söyledim. Dedim ki coğrafya ve tarih, bunu bu tarafa koyduğunuz zaman çok açık, çok net bir şey var. Bu coğrafyada son tahlil aynı şekilde Libya'ya ne yapıldıysa, Irak'a ne yapıldıysa, Suriye'ye ne yapıldıysa, Lübnan nasıl kaldırıldıysa.
Hocam çok özür dilerim. Mikrofonunuzu biraz yukarıya kaldırırsanız gömleğinizi sürttüğü için seste sorun olmasın.
Kaldırayım. Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Peki. Efendim, şimdi Lübnan diye artık bakın bir devlet yok. Afganistan'a ne yapıldıysa, Pakistan'a ne yapılmak isteniyorsa gibi. Türkiye için de aynı şey söz konusu. Önü sonu, son tahlil Türkiye'nin de becerilebilirse parçalatılması. Becerilemezse Türkiye'nin siyasal sınır, şimdi son cümleme herkes dikkat etsin. Ondan sonra söylüyorum, sonra abuk subuk işler yazıyorlar benim ağzımdan. Böyle mercimek beyinli insanlar anlamadan yazıyor. Bir kere cümleleri sonuna kadar lütfen herkes dikkatle dinlesin. Böyle başını alıp sonunu bırakmayın. Çünkü bu işlerden çok çekiyoruz, biliyor musunuz? Bu saçma sapan işlerden çok çekiyoruz.
Tabii tabii. Tabii tabii. İyi dinlemek lazım.
Savcı karşısına gidiyorum, polis karşısına gidiyorum bu saçma sapan adamların yazıları yüzünden. Tabii orada ne oluyor diyorsan hiçbir şey olmuyor, ayrı bir şey de. Neyse. Efendim bakın. Şimdi şunu lütfen dikkat ediniz. Şimdi bir, Soğuk Savaş bittikten sonraki dönemde önce Büyük Orta Doğu, sonra adı değiştirilerek genişletilmiş Orta Doğu Projesi ne dönüştürüldükten sonra, yani Fas'tan Çin sınırına kadar düzenlenecek yeni bir coğrafya. Bunu ben söyleyeyim, Condoleezza Rice'ın kendisi söyledi.
Evet, Büyük Orta Doğu Projesi.
Fas'tan Çin sınırına kadar genişletilmiş Orta Doğu Projesi.
Ha, Orta Doğu Projesi.
Önce Büyük Orta Doğu dediler, sonra genişletilmiş Orta Doğu'ya çevirdiler adını bunun. Efendim, şimdi bakın, şimdi buna baktığınız zaman önce birinci aşamada söyledikleri şey şuydu. 22 devletin siyasal sınırları ve siyasal rejimleri değişecek. Fakat daha sonra süreç işledi, etti. İşte Libya'yı parçaladılar 3'e. Irak'ı parçaladılar 3'e. Bugün Suriye şimdi kaça parçalanmış durumda olduğunu şu an için çok daha göremiyoruz net, ama artık Kuzey bandında, işte Türkiye'nin büyük mücadele vermiş olduğu Kuzey bandında bir kere orası netleşti. Onu görüyoruz. Şimdi orada bir Kürt kanalı koysun, orada daha net görünür.
Şu arkaya bir Orta Doğu haritası rica edeceğim arkadaşlardan. Hani izleyenler de daha net görürler.
Net görünür. Efendim orada zaten bir şey PYD, PKK, YPG, işte bir tırnak içinde söylüyorum, işi uzatmamak için bir Kürt bandı şimdi orada yaratıyor. Şimdi bu Kürt bandı yaratılması Rusya'da ABD'de ikisi de birlikte hareket ederek bu bantı yarattılar. Şimdi bu bantın artık geri dönüşü yok. Biz oraya, Fırat'ın doğusuna şimdi askerlerimizi de soksak, gitsek orada savaşa, PKK unsurlarını ne yaparsak yapalım. Şimdi o bantı yarattılar. O bant orada duruyor bakınız. Şimdi yaptıkları şey şu. Birinci aşamada ondan vazgeçtiler. Şimdi diyorlar ki senaryoları. Siyasal sınırlar kalacak. Yani biz misak milli sınırları diyoruz ya. Siyasal sınırlar kalacak ama ülkenin iç sınırları değiştirilecek.
O.
Evet. Şimdi gelmiş oldukları ikinci aşama bu.
Kürdistan meselesi mi?
Mesela Kürdistan, Çerkezistan, Lazistan adı her ne diyorsanız ve adına her ne denecekse.
Adına ne derseniz diyorsunuz.
Şimdi bu büyük tehlikeli kısmı bu. Ben bu 15 Temmuz'dan sonra 17 Temmuz, 19 Temmuz, 21 Temmuz yani çok net daha sıcağı sıcağına söyledim de ki 2019-2020 aralığı Türkiye'yi çok büyük karışıklık bekliyor. Bakın bu işin sonunda kan su yerine akıtılacak. Aman dikkat edelim. Ona adına işte Erol Mütercimler diyor ki iç savaş olacak. İç savaş başka bir şey. Anlattığımız başka bir şey. İç savaş çok başka bir konsept.
Yani işte bir kanlı darbe işte falan değil.
Başka.
Erol Mütercimler başka bir şey söylüyor.
Darbe yapamazsınız.
Yok mu?
Bakın Pınar Hanım.
Yapılamaz mı?
Bak niye söyleyeyim. Genelkurmay Başkanı ve Kara Kuvvetleri Komutanı'nı razı edemediğiniz sürece darbe yapamazsınız. Bu bir. İki. Türkiye NATO'da kaldığı sürece, NATO koridorları, Pentagon izin vermediği sürece darbe yapılamaz. Bak bir daha söylüyorum. ABD ve NATO izin vermediği sürece Türk geçmişte verdiler.
Ya verirse, ya bunu işlerine gelirse? Evet.
Bakın geçmişte işte şimdi darbe meselesinin ne kadar zor olduğunu anlatmak için bu örneği verdim.
Evet. Niye izin vermesinler şimdi? Yani şöyle şundan dolayı soruyorum. Fethullah Gülen'in Pensilvanya'da yaşantısı halen daha para kaynaklarının akıyor olması varsayımında, Amerika'nın da iade konusunda hiçbir adımı ve hiçbir şeyi görmediğimiz varsayımı altında Amerika ya da Pentagon ya da başka bir güç ya da CIA neden istemesin?
Ya her zaman ister. Pınar Hanım her zaman ister. Geçmişte Türkiye'de kaç tane yaptırdılar. Bakın ben Ergenekon'dan yargılanırken de aynı cümleyi o mahkeme salonunda söyledim. ABD istemediği sürece askeri darbe yapılamaz diye. Ertesi gün gazeteler manşetten verdiler benim o cümlemi. Bakın şimdi bakın gayet tabii ki şöyle bir şey ama ABD istedi derken onu izleyiciyi yanıltmayalım.
15 Temmuz'u ABD istedi. Değil mi? Bu kadar net.
Bakın 15 Temmuz'da CIA'nin bir koridoru, NATO'nun bir koridoru, Pentagon'un bir koridoru var. Yani işin içinde Beyaz Saray, Amerikan Genelkurmay Başkanlığı, NATO Genel Komutanlığı yok. Zaten onlar olmuş olsa darbeyle sonuçlandırırlar. Niye? Senin Genelkurmay Başkanlığı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı işin içine sokarlar zaten.
Sokarlar. Oradaki mesele farklı bir işti. Ben her zaman söylüyorum. Başarısızlık stratejisi üzerine kurulmuş çok başarılı bir operasyon yaptı o gece. İç savaş çıkartır mıyız, çıkartamaz mıyızın provasını yaptılar. Orada başka bir şey gördü. Bu tarafın cemaatin, general, meneral hepsini de ateşe attılar. Bak hepsi yok oldu gitti. Şurası bir gerçektir. Ülkene hainlik yaparsan sonun budur.
Şeyi merak ediyorum.
Ülkene hainlik yapmayacaksın.
Çok önemli. Erol Mütercimler, CIA'de, ByLock CIA'de üretilmiş bir yazılım.
Yapmayacaksın. Evet.
Bu yazılım FETÖ'ye servis edildi ve sonra da işte tereyağından kıl çeker gibi ByLock'çular çekildi.
Tabii. Hepsini alacaklar. Bakın dikkat edin. Hep söylüyorum. Bir gazeteci kalemini satılığa çıkarırsa, bir akademisyen aklını satılığa çıkarırsa, bir siyasetçi ülkesini soymaya kalkarsa, bir asker, bir subay kendi ülkesini ve kendi ordusunu başka bir ülkenin ordusuna ya da ülkesine satmaya kalkarsa, önü sonu onları satın alanlar onları ölüme mahkum eder. Tartışması yok bunun. Bunun tartışması yok. Onun için tek kural var. Vatansever olacaksın. Yalnızca ülken için düşüneceksin. Kalemini ülken için oynatacaksın. Siyasetçiysen ülkenin zenginliği için çalışacaksın. Kendin için değil, hırsızlık yapmak için değil. Ülkeni kalkındırmak, ekonomi. Akademisyensen bütün aklını ülken için koyacaksın. Bunların subaysan yalnızca ve yalnızca ülkenin ordusu için bileceksin ki ulusal çıkarım ben buyum. Bunların dışında bunun bakın dünya yüzünde anlattığımdan farklı bir örnek yoktur. <laughs> Seni kullanır, yaptırırlar, sonra seni yok ederler.
Peki iç savaş denemesi yaptılar dediniz. Ne gördü Amerika o akşam 15 Temmuz'da ya da yapan güç?
Şöyle gördük, Türkiye'deki söyleyeyim, Türkiye'deki fay hatları son derece hassas. Bu ülkede bu fay hatları kullanıldığı sürece biz burada istediğimiz zaman iç savaş çıkartırız. Onu çok net gördüler o gece. Niye biliyor musunuz? Bak
Ama o gece 15 Temmuz'da sağ görüşü, sol görüşü, hükümet yanlısı, muhalifi herkes ortak bir noktada buluşmadı mı?
işte şimdi onu anlatacağım. Bak şimdi. Bak bizim açımız, tabii bak biz buluştu. Şimdi bizim açımızdan bir kere o gecenin ne önemi vardı? Yani şunu gözden kaçırıp hep onu anlattım ısrarla sıcağı sıcağına bakın. Eğer o gece karargahlarından ordunun büyük gövdesi olan Atatürkçü, işte küçük bir kısmı olan Kemalist gruplar, onlar o gece karargahtan bunlara uyup çıksalardı ne olurdu? Herkes hayal etsin bakın. Herkes binlerce tank sokaklarda olsaydı, o asker sokağa çıkmış olsaydı. Bak dikkat edin, o yurtsever subaylar işi çünkü yıllar yıl onlar orada eziyet çekti. Onlar görüyorlar bu grubun ne halt ettiğini.
Dolayısıyla bir kere o karargah çıkmadı. Bakın onu hiç ihmal etmeyelim.
İşte onlar yurtsever subaylar olduğu için.
Çok yaşayın. İşte ben de onu anlatmaya uğraşıyorum. Bir tek bizim tek ölçütümüz olmak zorunda vatanseverlik. Bakın o gece düşünün şimdi sokağa çıkan insanlarımız açısından. Asker polisi öldürdü, polis askeri öldürdü, polis sivili, asker sivili, sivil asker. Kim kimi tanıyordu o gece? Bak adamlar başka bir şeyin peşine düştüler. Bizim için o gece yaşananlar en temel ölçütümüz olmalı bugün. Bakın en temel ölçüt. Biz bir provanın içinde kaldık, gördük, yaşadık. O aptalca işleri niye yapalım bir daha Pınar Hanım? Niye yapalım?
Peki FETÖ temizlendi mi?
Hayır. Hayır, ordu hala temizleyemedi.
Temizlenmedi mi?
Nasıl temizleyeceksiniz? %85'iniz FETÖ'cü, nasıl temizleyeceksiniz? Kolay mı? Sizin zamana ihtiyacınız var. Bir taraftan temizleyeceksin, bir taraftan onun yerine istihdam edeceksin. Subay dediğiniz şey kolay mı yetişiyor? Bakın bir deniz subayının yetişmesi sizin en az 20-25 yılınızı alıyor. Kolay mı? Bir hava kuvvetlerinde yetişmesi kolay şey mi öyle? Hadi kara kuvvetleri yine nitekim daha alt teknoloji bilmem ne. Hadi orada da tabii yüksek teknolojinin kullanıldığı alanlar var ama özellikle deniz kuvvetleri. Bakın ne yaptılar? Ergenekon, balyoz, askeri casusluk gibi o rezil kumpası kurarak, o rezil kumpasları kurarak orduyu çökerttiler. Özellikle deniz kuvvetlerini çökerttiler. Niye yaptı? Çünkü senin deniz kuvvetlerin yükselmişti. Bir, Milgem projesini geliştirmişti. Milli gemini yapıyordun. Sen yurt dışından 600 milyon dolara fırkateyn bilmem ne gelişmiş gemilerini alırken Türkiye'de 60 milyon dolara yapılıyordu onlar. Bakın o projede olan bütün deniz subayları, mühendisinden birini, aklınıza kim getiriyor? Tamamı hapishaneye alındı. Tamamı, tamamı. İki, bu Gürcistan meselesinde Deniz Kuvvetleri Amerikan donanmasını Karadeniz'e çıkartmadı. Bir tek hastane gemileri çıkartılabildi. Üç, bugün Doğu Akdeniz, Doğu Akdeniz, Doğu Akdeniz'de çok konuşuyoruz ya. Kıbrıs'ın kuzey bandına yine Amerikan donanmasını sokmadı o Bahriye. Türk donanması sokmadı. Ve bunların bedelini ödettiler. Bunların bedelini ödettiler. Ama ne oldu? Dünya, Türkiye'de yüzlerce gazeteci, kimisi cehaletinden, kimisi ben abi işte cemaate, kimisi yalakalık affedersiniz yanaşıyor çünkü para kaynaklarıydı o. Kimisi siyasal iktidara ben yakın durayım. Akıllarınca öyle çözdüler. Sanki siyasal iktidar ülkenin çökmesini istiyor. Aman onlarla birlikte olacakmış gibi. Dolayısıyla büyük bir karalama. Tarafta bir gazete yarattı CIA gazetesi. İşte cemaat, CIA'nin tabii.
CIA'nin gazetesi miydi tabii?
Bak ben gözaltına aldım bu alındı.
Şu anda en tehlikeli uluslararası gizli örgüt CIA mi?
Bak bak. Bir sürü iş var CIA'de. CIA gizli örgüt değil ki. CIA açık istihbarat örgütü.
Hayır yani istihbarat örgütü CIA.
O CIA çok açık, açık. Bak şimdi gayet tabii ki.
Ama her şey oradan çıkıyor yani artık. <laughs>
Pek çok şey oradan çıkıyor. Her şey değil de pek çok şey oradan. Yanında yardımcı. Ülkelerin kendi istihbarat örgütleri de yardım ediyor. Allah'ın aşkına 1 Mayıs 1977 katliamı yapıldı. İçinde MİT'le CIA ortak yaptı. Kendi ülkemizde 34 kişi öldürüldü. 200'ün üzerinde insan yaralandı. 12 Eylül'ü düşününüz.
12 Eylül'e giden süreçte bu kadar siyasal cinayet işlendi. Ne oldu? MİT'in içinde de ruhunu satmış bir takım adamlar o yabancı istihbarat örgütleriyle işbirliği yaptılar. Kenan Evren, kendini devlet başkanı ilan eden Kenan Evren bize demedi mi? General Rogers benim arkadaşım, söz verdi, yardım edecekler diye. 12 Eylül olduğunda Amerikan Cumhurbaşkanı tiyatroyu izliyor salonda. CIA sorumlusu gelip kulağına eğilip demedi mi? Our boys have done it. Yani bizim çocuklar onu başardı diye. Şimdi bunu söylemesi için burada bir işbirlikçilerin olması lazım. Bakınız, bir ülkede komplo açığa çıkmışsa, bir ülkede provokasyon varsa gibi, iç savaş varsa, ülkenin içinden işbirlikçiler olmadığı sürece bunları yapamazsınız.
Gördük işte biz FETÖ'de gördük işte 15 Temmuz'da gördük yani çok net.
Onun öncesinde de gayet işte
Ergenekon, Balyoz süreçlerinde biz bunları gördük.
bakın bu cemaat hem kendisi bunları yaptığı gibi Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk gibi ahlaksızca kumpasları da kurdu bu ülkeye. Hava kuvvetlerini mahvetti, deniz kuvvetlerini mahvetti. O dönem medyada yazan onlarca insan bunları alkışladı kardeşim. Televizyonlarda çıktı, neler konuştular. Bırakın siz onu, şimdi seçtirmediler o milletvekilini. AKP'den milletvekili olmuş bir şahsiyet vardı. Her gün ağzından salyalar saçarak bunları tarafındaydı FETÖ'cülerin. Tarafındaydı. Hadi diyeyim ki cehalet, hadi diyeyim günahını alamam yani onun satılık bir adam olduğunu tövbe billah söyleyemem de cehaletinden diyeyim. Şimdi bakınız, fark etmeniz lazım. Ben alındım ilk gece, polisin bana sorduğu sorulardan birisini biliyor musun? Taraf gazetesi için ne düşünüyorsunuz? Tutanaklarda var. Hiç tereddütsüz CIA'nin gazetesi dedim. Bir daha ikinci soruyu sormadılar bana.
Türkiye'de var mı başka?
Var. Ne gibi?
Şu anda.
Olmaz olur mu canım? Bakın.
Sizi rahatsız eden, tehlikeli gördüğünüz CIA.
Dünya kadar var. Ya dünya kadar var. Pınar Hanım, dünya kadar var. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim bakın.
Merak ediyorum.
Türkiye çok önemli bir ülke. Bu yeni bir şey değil. Bakın Türkiye'nin önemi. Çünkü Anadolu coğrafyası baştan itibaren sıkıntılı. Bizans da buradayken sıkıntılıydı. Selçuklu da geldiğinde sıkıntılı. Osmanlı'da olduğunda sıkıntılı. Türkiye Cumhuriyeti devamı olarak coğrafyanın kendisi zaten sıkıntılı. Bizim bunun farkına varmamız lazım. Bakın Amerikalıların, ABD'nin bize ilk silah satışı 1865 sonrası başlamıştır. Yeni bir şey değil. Dikkatinizi çekerim, 1865 sonrası. Sultan Abdülaziz döneminde çok sıkıdır silah alışveriş işimiz bizim ABD ile. İç savaş bitince silahı nereye satacaktı bunlar? Dışarıda. Bir grubu Ruslara sattı. Dikkatinizi çekerim bak, bir grubu Ruslara sattı silah tüccarlarının. Bir grubu Osmanlı bize sattı. Bir grubu da işte Avrupa'da bazı ülkelere sattı, İngiltere başta olmak üzere. Oradan başlayan bir ilişkimiz var bizim. Ama bizim asıl Büyük problem yaşadığımız ülke Osmanlı İmparatorluğu Devleti döneminde İngiltere'dir. Bak aynı İngiltere nasıl ABD bu Fethullahçı cemaat dediğimiz bu FETÖ'cüleri organize ettiği, yarattıysa aynısı El-Kaide'yi de yarattı aynı ABD. Talibanları da aynı ABD yarattı. İşin içinde ne var?
DAEŞ'te
MI6 var, Mossad var, CIA var, Fransızı var, osu var, busu var. Önemli olan şey şu. Bizim bunun farkında varmamız lazım. Onların yaptıkları doğru. Onların yaptıkları yanlış değil. Onların kendi ülkeleri adına yaptıkları doğru. Bizim kendi ülkemiz net açık.
yani kendi ülke çıkarını düşüneceksiniz diyorsunuz. Bu kadar.
Bizim kendi ülkemiz adına yaptıklarımız yanlış. Bizim işte bunu fark etmemiz gerekiyor. Herkes söylüyor işte Erol Hoca işte komplo teorileri üzerine bu kadar. Evet, 5 cilt kitap yazdım kendi ülkem adına. Pınar Hanım, benim bir tane derdim var. Bakın tek bir derdim var benim. O da şu. Ben öldüğüm gün, musalla taşına beni koydukları gün benim ülkem hala misak milli sınırlarında yaşıyor olsun. Bir, iki, laik cumhuriyet yaşıyor olsun. Gerisi umurumda değil. Siyasal iktidar o olmuş, bu olmuş.
Vatanseverlerin herhalde tek şeyi sizin bu söylediğiniz sözler.
Tek. Ben bir vatanseverim. Ben hep söyledim. Bakın ben bir sol Kemalistim, ben bir vatanseverim. <clears throat> Benim tek derdim bu. Benim tek derdim ülkem adına konuşmak. Bir akademisyen olarak bu sene bak hocalıkta 41. yılı bitmiş, 42'si başlamış. Bu kadar kitabı yayınlanmıştı. Bu kadar binlerce öğrencisinin geçmiş bir adam olarak. Söylediğim tek şey şu kardeşim. Benim ülkem. Siyasal iktidarlar benim umurumda bile değil. Gelir geçer. Düşünelim kaç hükümet geldi geçti. Kaç siyasi parti geldi geçti. Onlar içerisi. Onun bir anlamı yok. Hiçbir önemi de yok.
Bu başka bir şey.
Yaşayın. Benim için hiç önemi yok onun.
Yani milli olmak başka bir şey.
O çok başka bir iş.
Vatansever olmak çok başka bir şey.
Çok başka bir iş.